Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Milli Görüş'ün kimyasını 3 maddede özetlememiz lazım gelirse, birinci maddemiz Milli Görüş maddeci değil, maneviyatçı görüştür. Yani kendi kişisel çıkarlarımız için değil, yüksek ideallerimiz için Allah'ın rızasını gözetmek demektir. Milletimizin ve insanlığın saadeti için çalışmaktır. Milli Görüş nefse esareti değil, nefis terbiyesini esas alan görüştür. Yani Erbakan hocamızın da ifade ettiği gibi menfaati öldürmenin en kolay yolu kardeşini kendine tercih edebilme hasletlerinde bulunmandır. Milli Görüş'ün başka bir kimyasal özelliği ise değerli kardeşlerim, kaba kuvveti değil, hakkı üstün tutmasıdır. Yani doğuştan gelen adalet duygumuzun gereği olarak güçlünün, kuvvetlinin, imtiyazlı olanların değil, zayıf olsa bile haklı olabilenin yanında durabilme gücünü, cesaretini, dirayetini göstermemizdir. Milli Görüş'ün kimyasını içselleştirenlerde üç güzel özellik zuhur eder. Birincisi hidayet, ikincisi feraset, üçüncüsü dirayettir. Hidayet, hayır nedir, şer nedir bunu bilmektir. Feraset, hayra nasıl gidilir, şerre nasıl engel olunur bunu bilmektir. Dirayet ise hakkın hakim olması, hayrın hakim olması, şerrin de ortadan kalkabilmesi için tüm gücümüzle çalışmaktır. Bunu bilmektir. Bütün bu özellikleri kendi bünyemizde taşıyarak, içselleştirerek, hayata yansıtarak ülkemize, milletimize ve bütün insanlığa hayırlı hizmetler yapmayı Allah bizlere nasip etsin diye dualarımla bitirmek isterim.